Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Osman. Bugün size Roblox Skywars'taki e, söz verdiğim gibi e, buradaki kodları göstereceğim. Arkadaşlar, bir oyun içinde kullandığımız e, eşya kodları var. Bir de bu lobide e, dönüşebildiğimiz yani karakter kodları var. Her ikisini de göstereceğim. Birinci olarak arkadaşlar Ghost, yani hayalet. Bakın Wild. İkinci e, şuradan pardon. Sparklez. Bu da oldu gördüğünüz gibi. Sonra son olarak Sword arkadaşlar. Ee, şimdi ise e, lobideki skinlere geçelim. Birinci olarak Snowman. Gördüğünüz gibi kardan adam olduk. İkinci olarak Penguin. Olmadı, bu kaldırılmış da olabilir, bilmiyorum. Sonra Polar Bear var. Ayı oluyorsunuz. Sonra ee, Korblox var. Bu çok şekil. Korblox yapabilirsiniz. Bakın burada başka bir şey var. Eğer video işinize yaradıysa beğeni tuşuna, like atmak istiyorsanız like tuşuna, abone olmak istiyorsanız abone tuşuna ve yorum yapmayı unutmayın. Ve yeni gelen videolardan ilk siz haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim kutusu, kutusu, kutusuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.